Jose Mourinho'nun Fenerbahçe'de kalması için aradığı tek isim olan Milan Skriniar, Portekizli teknik adamın ayrılmasından sonra aktif olarak hareket ediyor. Menajeri aracılığıyla Sarı Lacivertli yönetime takımın başına kimin geçeceğini soran Slovak stoper, ayrıca Spalletti, kariyerinde en fazla çalıştığı teknik adam, tarafını tutuyor. Spalletti'yi ilk öneren isim, hatta iddialara göre Mourinho daha görevden alınmadan önce yaptığı açıklamalar sonrasında Skriniar'ın transferine aracılık eden menajer, Fenerbahçe'ye Spalletti ismini önerdi. Slovak stoperin menajerliğini babası yapıyor ancak Çek ve Slovak futbolcuları Türkiye'ye getiren aracı menajer, Spalletti'yi öneren isim olarak öne çıkıyor. Sürekli paratoner oluyordu. Corriere dello Sport gazetesinden Alberto Polverosi, Fenerbahçe'nin gündeminde yer alan İtalyan teknik adamın futbolcularını nasıl koruma altına aldığını ortaya çıkardı. Spalletti'nin milli takımın başından alınmasından sonra, İtalya milli takımında oyuncular artık her şeyin kendilerine bağlı olduğunu, artık mazeretlerinin kalmadığını, paratonerlerinin olmadığını anlamak zorunda. Kendi sorumluluklarıyla yüzleşenlerin kendileri olacağının açıkça farkında olmak zorundalar.